Bozuk demiş. Var tamam, Gökhan abi alıyor.
Alıyormuş.
Tamam. Züleyha çok güzel ve çok asil bir kadındı. Bir zamanlar feraset dolu bir yaşantısı vardı. Asla kendinden ödün vermezdi. Her işte akılıyla hareket ederdi. Babası Mısır döneminde Kral Hattır'ın başkomutanıydı. Mısır'ın asil soyundan geliyordu. Abisi kralın askeri birliğindeydi. Züleyha hakkı gözetirdi. Züleyha çok tanrılı dine mensuptu. İnandığı dine çok düşkündü. İlk olarak babası komutanlık yaparken kralın sarayında doğdu. Sonrasında kralın onlara verdiği bir malikanede yaşamaya devam ettiler. Kabiliyetli ve yetenekliydi. Aynı zamanda eğitimli ve kültürlüydü. Onun asıl adı Melike'ydi. Siyah dalgalı uzun gür bir saçları vardı. Yürüyüşü adeta bir kuğu gibiydi. Beline kalın bir kemer takardı. Uzun, ince keten elbiseler giyerdi. Deri bir sandalet ayakkabıları vardı. Takı takmayı çok severdi. Kalın kaşlı, iri badem gözlü, uzun kirpikleri vardı. Göz rengi elaydı, beyaz tenliydi. Çoğu zaman saçlarını açmazdı. Sürekli toplu olurdu. Dağınık gezmezdi. Genelde saçlarına gümüş parlak bir toka veya saçaklar takardı. Kaderine asla teslim olmazdı. Kalemle her şeyi not ederdi. Hafızası çok keskindi ama o gene de günlük tutardı. Normalde Züleyha hiç kimseye bakmayan bir kadındı ama kalbi çok derindi. <coughs> Bir o kadar da çok kibirliydi. Özellikle kendini çok önde tutardı. Kendine asla söz ettirmezdi. Katı bir prensipleri vardı. Ketumdu. İkinci sınıf insanlarla asla muhatap olmazdı. Özellikle şımarık ve cahil kesimlere asla söz hakkı vermezdi. Annesinden başka hiçbir kadını sevmezdi. Hırçın ve taşkın bir kişiliği vardı. Kitabeleri çok severdi. Müzik ve el sanatlarına çok düşkündü. Hasta olanlara karşı çok hassastı. Zira kendisinde de sarılık hastalığı vardı. Bu hastalık ona ara sıra uğrardı. Efendi ve köleleri birbirinden çok iyi ayırırdı. Zira kendisine ait tam 10 tane köle olduğunu söyleyebiliriz. Günün birinde kralın askeri birliğinin başkomutanı saraya geldi. O sırada Züleyha da saraydaydı. Komutan Züleyha'yı gördü ve çok sevdi. Kral komutana savaşı kazanması nedeniyle ona ne istersen vereceğini söyledi. Bunun üzerine başkomutan da komutan Baserhu'nun kızı Züleyha'nın kendime istiyorum dedi. Kral Züleyha'nın babasını çağırıp başkomutan kızın Züleyha'yı kendine istedi.
Ben de ona zafer hediyesi olarak bahşettim dedi. Züleyha'nın babası çekindiği için kralın bu isteğine asla karşı gelemedi. Züleyha ile babası konuştu. Kralın emri bu yöndedir dedi. Züleyha karşı çıktı. Asla kabul etmedi. Sonrasında babası senin başkomutanla evlenmen benim devlet işlerimiz için önemlidir dedi. Züleyha bir taşkınlık yapıp başkomutanın karşısına çıkarak sen kim olduğunu sanıyorsun? Beni bir eşya, bir mal gibi istiyorsun dedi. Bunun üzerine başkomutan Züleyha'ya bakıp cesaretinden dolayı seni bir kez daha sevdim dedi. Sonrasında Züleyha senin medeni cesaretinden daha cesaretliyim dedi. Ve az ileride hasta bir kadına rastladı. Birden duraksadı. Bu kadın sarayın hizmetlisiydi. Kadın dönüp bakıp senin burada ne işin var hanımım dedi. Züleyha da şimdi sen beni bırak da asıl senin neyin var, çok bitkinsin dedi. Kadın eklem yerlerim ağrıyor dedi. Kadını odasına götürüp başhekimi gönderdi. Onu muayene ettirdi. Başhekimi durumunu sordu. İnce hastalığa tutulduğunu söyledi. Züleyha çok üzülmüştü. Oradan ayrılıp malikaneye ve babasıyla tekrar konuştu. Hiçbir şekilde babası ona söz hakkı vermedi ve kati suretle evleneceğini söyledi. Artık Züleyha kabullenmişti. Odasına gidip düşündü. Bir çıkar yol olamadığını anladı. Babası başkomutanı çağırıp düğün gününü konuştular. Düğün hazırlıklarına başlanmıştı. Babası bir an önce evlenmesini istiyordu. Züleyha'nın artık yapacağı bir şeyi yoktu. Kendi oturduğu evinde düğünleri oldu. Züleyha eşiyle beraber kralın onlara verdiği konakta oturmaya devam etti. Züleyha eşine karşı saygılıydı. Fakat eşine sevgi duymuyordu. Yanında köleleri ve cariyeleri vardı. Bir de sakar kedisi de vardı. Onu yanından hiç ayırmazdı. Ağır bir kahır içindeydi. Seçtiği biriyle değil, seçilmiş olmanın kahrını yaşıyordu. Pardon, ben burada kes.